Sola geçeyim mi?
Evet. Evet, solu müsaitse oradan geçebilirsiniz sinyalleri tekrar. Evet. Cem Bey hoş geldin eğitime.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet. Önce soralım. Senin için bir sorun var mı bu kayıtta?
Yok, niye olsun ya.
Belki eğitim için kullanırız. Net de olur, bir şey olur. Bir zarar olmaz değil mi?
Yok.
İyi o zaman. Bakalım şimdi. Evet, tutuş şekli. Burası biraz rampa bir yer. Ağır vasıtaları gördün. Hemen sol tarafı işgal ediyorlar. Tekrar sağa kaçıyorlar. Neydi? Hızlanma fazla. Sağ aynana bak. İç aynadan kontrol et. Tam ortada gördüğünde onu geçeceksin. Ki güvenli bir mesafe oluşsun sollamalarda. Burada zemin bozuk. Çünkü bu tonajlı araçlar bu yolu bozuyorlar. Yani gereğinden fazla yük atıyorlar. Evet, biraz yol açıldı. Şu anda E5'teyiz. Gebze istikametinden hem yan yollara gidip oralara bakacağız. Virajlı yerleri göreceğiz. İşte diğerleri neler yapıyor. Herkesin korktuğu bir yer D100 karayolu. Tabii hata oldukça korkma ihtimalleri artıyor. Burada durmaması gereken bir araç. Hiç alakasız bir yerde durmuş. Dörtlüyü yakmış. Tabii çözüm değil. Yol ayrımında. Evet, ilk sürüşüm bugün değil mi? Trafikteki. Dün biraz kapalı sayılacak bir alanda yaptık biraz çalışma.
Evet. Trafikte.
Altyapımızı biraz güçlendirdik. Sonra trafiğe çıkmaya karar verdik. Motive olduk. O kapalı alanda yaptığımız çalışmayı şimdi bakalım trafikte uygulamaya çalışalım. Bak ileride yol katılım var sağdan. Yolun boş olması hiçbir şekilde senin hızını değiştirmeyecek. Yani kontrollü bir şekilde. Bak burada 70 var. Ortasında siyah bir çizgi. Farklı bir şey gördük. Deminki 70'ler kırmızıydı. Bu da yine farklı bir işaret. Yani diyor ki bu bölgede fazla bir zorluk yok. Meskun mahallin biraz dışına çıktın. 70'in sonu. Burada hızını arttırabilirsin demek istiyor.
Hı hı.
Siyah gördüğümüz işaretler yani ortasında çizgi olan bir yasağın bittiğini belirtiyor. Ama burası tehlikeli bak. Görüyor musun? Ortada duran aracı, binek araç bak sinyal vermiş. Orta şeritte ve sağda iki şerit daha var.
Evet.
Bir de kalabalık bir ortam. Orada şeye çıkmaya çalışıyor, teme çıkmaya çalışıyor ama seçimini baştan yanlış yapmış. Zorlanıyor. Bak bu sefer de en sola geçti.
Hı hı.
Bak gördün mü aracı? En sola geçti.
Gördüm gördüm.
Kamyonun arkasından.
Siyah olan. Evet.
Kararsız bir sürücü. Tepe üstü. Göremiyor yolu.
Yani kararımızı çok önce vermemiz gerekiyor. Evet, yandan yine girişler var. Buraya dikkat et. Şu yeşil alan girişi kapatıyor. Biraz sonra göreceğiz. Çok hızlı bir araç oradan gelebilir. Bak o kırmızı aracın geldiği yer. Hatta kamyonu görüyor musun? Bak sağdaki kamyonu. Bak bir tane daha var. Ne yapacaksın? Biraz gaz keseceksin. O da bir frenleme sayılır. Yani yine sağ aynana da bak burada. Evet. Sola da geçebilirsin bir süre ama geçmenin de gerekmeyebilirdi.
Evet.
Biraz yavaşlarsan onlar gider zaten.
Sağa geçeyim.
Evet, gel sen yine orta şeridine. Evet. Kapatabilirsin. Şimdi kontrolü gittiğin sürece sorun yok. Çünkü onlar hepsi agresif sürücü. Bakın 3 kamyon var. Solda fren yapan binek bir araç. Yani yanlarından gitmeye çalışıyor ama 4 kamyon oldu. Bütün şeritler dolu. Bak en orta şeritten tam sağa gitti bir tanesi. Evet. Tekrar görelim yaptığı hareketi. Şu rampaya çıkan kamyonlar. Evet. Rampaya yan yola sol şeritten tam sağ şeride geçti. Evet. Burada bir çalışma var ön tarafta. Hiç şeridini bozma. Sadece dikkatini yoğunlaştırıp kontrollü bir şekilde gidiyoruz. Ne dedik? Trafik bir risk ve kontrol ortamı. Her şeyi risk olarak kabul edeceğiz. Ona göre en üst seviyeye alacağız önlemimizi. Bir köprü altı, yani çevrede tünel yok diyebilirsin belki ama bakın burası tünel gibi. Şimdi tünele gireceğiz ve ortam kapkaranlık olacak. Burada karşıdan gelen yok. Uzunlara şöyle bir ya da selektöre basılı tut. Bak ortam ne kadar karanlık, görüyor musun? Hızlanmıyorsun burada da. Çünkü çıkışta yayalar var. Kenarda bir yaya duruyor. Her an geçiş yapabilir karşıya doğru. Bak burada duruyor yan tarafta yaya. Evet. Bir benzinlik. Evet. İleriyi görüp yorum yapacağız içimizden. Şu tehlike. Bunu yapmam lazım. Bu buradan çıkabilir. Maalesef ülkemizde böyle. Çünkü kural dışı çok sürücü olduğu için her aracı birer risk olarak düşünmek lazım. Evet, bir kornaya bas şöyle yalandan. Çünkü sağında yaklaşan bir sürücü var. Önceden bir önlem gibi bir şey bu. Bazen hani siyaseten de korna yapabiliriz. Şu öndeki araç aslında iyi bir sürüş yapıyor. Yani risk ortamını değerlendirmiş, yavaş gidiyor. İlerisi kapalı ama birazcık daha hafiften hızlanabilir. Bunu geçmeye çalışma. Doğrusunu yapıyor onlar çünkü. Sadece biraz dikkatini arttırmış. Çok dikkatini arttıran da bize tehlikeli sürücü gibi geliyor. Aslında doğrusunu yapanlar da var. Yani şu anda riskli bir ortamdayız. Ama soldaki gidenler Ya bu sürüş böyle yapılır, gaza basılır burada deyip. Yani bu mantıkla sürüş yapanlar. Bak o solda gidenler. Ama doğrusunu şu iki araç yapıyor. Biraz yakın takip ediyor minibüs, bak onu. Burada bir nevi korna yapabilirsin. Evet. Ne olur ne olmaz. Şimdi çok daha dikkat etmenin, yavaş gitmenin. Aynı hareket hiç yapmıyorsun. Aynı hareketin sebebi hızı kontrol etmeme. Yani hız fazla geliyor. Ne yapabilirim dediğinde aynı hareket geliyor. Onun yerine hemen ayağımızı gazdan çekmiştik. Biraz hafiften fren yaparsın. Sağlam tutarsın direksiyonu sağa sola kaçmasın diye. Evet, burada yine bir kornaya bas, bir selektör yap. İçinden bir geçiş yapmayı düşünebilir öndeki sürücüler. Çünkü konvoy halindeler. Evet, yine hızını kontrol altına alıyorsun. Çünkü iniş seni hızlandırıp sol şeride atabilir. Bak, o gördüğün araçlar bak hepsi frenle iniyor. Tepede hızını ayarlayamayınca burada fren yapmak zorunda kalıyorlar. Evet. En dip nokta. Hiç gaza basma fazla. Ayağının oynama hareketini hissediyorum burada. Böyle sağa sola gidiyor aynen bak. Frenden gaza gidiyor hemen. Değil mi?
Hı hı.
Bak öndeki araç fren yapıyor mesela. Hiç tek başına olduğu halde fren yapıyor. Görüyor musun? Evet. Şimdi freni bıraktı. Bak yeniden fren yapıyor. Hiç kimse yok. Önünde arkasında o siyah aracın hiç kimse yok. Frenle gidiyor. Çünkü bilinci altına bir korku yerleşmiş böyle bir yerde. Hani sağa sola bakıyor. Bir anda yolu görüyor. Köpek var. Şu anda tehlike var. Yavaşlıyoruz bak. Köpek var. Yavaşla. Daha yavaş. Sert fren. Şu an çok sert fren yapman gerekir. Evet bak köpeğe görelim. Bak şurada yolda. Gördün mü önümüzde? O aradan çıktı. Demek ki olmaz diye bir şey yok. Doğru hareket risk algılamasını yüksek yapmak, ona göre sürüş yapmak. Evet. Şurada yavaşlama hızını yap ki virajı ona göre tuttur. Evet, bravo, güzel bak bu işte. Şimdi doğru zamanda doğru hareketi yaparsan sorun yok zaten kendi açından. Evet. Görüyor musun yayayı? Evet, yayamız da geldi hemen. Karşıya doğru geçti böyle bir yerde maşallah. Yayalarımız hepsi atletik. İyi koşuyorlar yani. <laughs> Evet, ama hayat önemli orada. Küçük bir dalgınlık hayatın sona ermesine mal oluyor. Bak ileride duran bir motorlu var. Yine burada risk algılaması yüksek diyoruz. Yumuşak. Aynı hareket yok bak. O motorlar orada bir tehlike yaratabilir. Bakalım buradan. Çünkü çok ters yerdeler. Evet. Yol katılımında durmak çok tehlikeli. Evet.
Yine bakın köprü altları nasıl tehlikeli görüyor musun? Tünel gibi. Hiç kimse görünmüyor yani. Yerde düşmüş parça olabilir, taş olabilir. Bir araçtan düşen takoz olabilir. Bakın yine yayalar yolda, dikkat et. Üst geçitin altında yayalar var. Şimdi göreceğiz. Şimdi bakın geçit de var. Aynı zamanda yaya da var. Bakalım yayalara. Evet, yayalar şurada. Gördük. Geçidimiz nerede? Burada. Yayalar nerede? Altta. Kontrol şekilde ceple konuşan, karşıya geçen. Yani o üst geçit niye yapılmış tabii ki. Onlara sormak lazım. Hemen önüne geçmiyorsun. Bu tür geçişlerde küçük bir korna, şimdiden sinyal veriyorsun. Bak sağına, iç aynadan gör mutlaka. Şu ortaya aldığında iç ayna arkadaki aracı ortaya aldığında şurada güvenli bir mesafe. Buna takip mesafesi diyoruz. Güvenli bir takip mesafesi geçmiş oluyorsun. Evet, ışıklı bir bölge. Işıklar kırmızı. Dilovası. Burası Dilovası bölgesi. İniş yaptık rampa ve çıkışa geldik.
Sola geçelim.
Daha bir yavaşlaman gerekir. Şimdi burada orta şerit en garanti. Farkında olmadan sol şeride yanaşanlar solda çıkış var. Sonradan fark ediyor. Tabii ileri gidecek. Bu sefer sağa çıkamıyor. Arada kalıyor. Bak o siyah araç var ya. Belki de o siyah araç. Onlar hepsi ileri gidecek ama çok da yolun solunu biraz işgal etmişler gibi görünüyor burada. Evet, orası boş. Evet, bunlar doğru yapmış. Hiçbiri tabii onu sola yanaşmamışlar.
Soldakiler mi?
Bazen farkında olmadan o sola giriyorlar. O yola çıkış yapılan yerine, evet. Yeşili yakala. Doğru git. Buralarda bak. Şu an yaptığımız bizim bir trafik kuralı ihlali, biliyor musun?
Bizim yaptığımız mı?
Tabii şu anda biz neden onu yaptık?
Niye?
Bir ışıkta, bir kavşakta düz çizgiler var. 30 metrelik düz çizgiler. Onlar geçilmez. Yani zamanında doğru şeridi seçmen lazım. Boş diye sola geçmeyeceksin. Bayağı da bir cezası var yani. Asli kuralı. Bak sağına, yine ortayı garantile. Evet. Evet. Bu demin o kontrolü giden sürücü yine bu. Değil mi o?
Evet. İlk üçte yine arkasındayız.
Evet. Aslında bu kontrolden ziyade yandaki de derin bir muhabbet içinde. Onu fark ettim. Biraz da ondan kaynaklanıyor yavaş gitmesi. Biraz algısı düşük yani. Evet. Siyah bir 70 gördük yine çizgili yani. Buradan 90'a kadar bir çıkış veriyor ama rampa var. Bu işaret biraz anlamını yitiriyor burada. Burada pek 90'lık bir hız yapılacak bir yer değil. Devamında viraj var çünkü. Hem de aşağı doğru iniş. Yani buraya 90'la gelecek bir yer değil.
Evet, görüyor musun? Viraj var. Yön levhaları söylüyor bak, viraj var diyor. Üçgen işaret neydi? Tehlike, önlem al. %5 eğim diyor. Ortalama burada 5 kilometrelik bir iniş de söz konusu tabii bu işarete göre. Yani yüzde eğimlik bir 5'lik bir eğimle hızını sabit tutuyorsun. Arttırma hızını burada sağa sola atar seni hız bak. Tutturamazsın burada şeridi hiçbir zaman. Düzlükte şunun hızını ayarla. Bu düzlük bak, şu küçük düzlük alanda hızını ayarla. Ne oldu? Hız 50'ye düştü. Gördün mü? Hı? Hız 50. Yani 90 vermişti. Arada bir 70 de görmedik. Burada çok iyi fren yapman lazım. Değil mi? Hemen 50'yi yakala burada. Zaten yerdeki frenlerden görüyorsun. Yerdeki fren izlerinden. Hızını ayarlayamayanlar hep burada fren yapmış. Şu geçtiğimiz mesela eğitimleri düşünerek hem ileri bakıp hep ufak bir yorum yaparsan, gerekli miydi bu eğitim senin için?
Gerekliydi ya bence kesin. Yani bayağı oldu.
Faydası oldu mu sana?
3 dersten önce de şu an bayağı fark etti.
Belki zaman içerisinde yine bir sürü şey öğrenecektin ama burada biz hem zamanı azalttık hem doğru zamanda doğru tepkiyi, yolu çözmeyi, riskleri, işaretleri, değil mi?
Evet. 4 günde şu an. Aynen. Aynen öyle.
Kendine güvenini kısa zamanda arttırdık.
Evet.
Yani bu çekimi yapıyoruz. Hem birinci ağızdan yorumları dinlemek bizim için de iyi. Bir başkasına paylaşmak, faydalı olmak anlamında çektim bunu. Evet, şurada bir ara verelim çekimimize.